Viyana'da Türk Halk Müziği ziyafeti vardı. Hüseyin Uğurlu birbirinden hoş türküleriyle katılanlara adeta ziyafet çekti.
Şu garip halından bilen işveli nazlım, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin?
Bilge'nin de sahne aldığı geceye Viyanalı sanatçı Adıyamanlı Yusuf da renk kattı. Sanatçı Yunus Koçyiğit'in düzenlediği konser gece geç saatlere kadar devam etti. Sevgili seyirciler, bu haberimizi elli yaş üzerindeki